O kadar yüksek sesle konuşuyorlardı ki her şeyi duydum. Kadına ettikleri bütün hakaretleri duydum. Sonra onu alıp dışarıya çıkardılar. Sonrası malum işte zaten zavallı kadın kaldırımda. Nur! Nur! Ya nereye gidiyorsun?
İyi ki geldin. Nazan ve evhamları nöbetini ben sana bırakıyorum. Ay bıktım, yoruldum vallahi bunun dırdırından ben.
Ha Nazan, ha söyle ne senin derdin neyine?
Ay size de bir laf söylenmiyor ha.
Aç kapıyı Nazan! Nazan! Aç kapıyı!
Nur bu ya.
İçeride mi? Kadın açın! Açın!
Ay bismillah.
Nazan!
Açma, sakın açma.
Açın Aytül Hanım.
Ya öğrenmiş, anlasanıza öğrenmiş.
Aç kapıyı.
Açın kapıyı! İçeride!
Aytül Hanım.
Ne yapacaksın? Fare gibi saklanacak mısın?
Söylemiştir zaten çoktan Yiğit'e.
Nerede? Nerede o kadın?
Halası, aynı.
Nerede? Sen öldürdün halamı. Sen öldürdün! Geberteceğim seni.
Manyak be bu.
Bunu senin yanına bırakmayacağım. Senin yanına bırakmayacağım. Gel seni öldüreceğim.
Ne oluyor bu kıza?
Hiç!
Ne oldu? Ha? Ne oluyor?
Olay çıkacak, büyük olay çıkacak. Koşun yetişin ya.
Ne olayı? Ha? Neden bahsediyorsun?
Anlattım her şeyi, anlatmak zorunda kaldım. Ya her şeyi biliyor, her şeyi biliyor.
Kim biliyor?
Nur, Nur, Nur. Nur'a söyledim her şeyi. <laughs>
Ya neyi biliyor söylesene.
Ya ben bir şeyler duymuştum.
Senin yüzünden gözü açık gitti senin. Senin yüzünden.
Eşkıya gibi mübarek.
Öldüreceğim seni. Ölmekten beter edeceğim seni Nazan. Öldüreceğim.
Bizi de döver bu ya. Vallahi döver.
Nur!
Seni öldüreceğim Nazan.
Nur! Dur, dur yapma. Nur! Nur bırak dur.
Bırak beni. Bırak beni. Bırak. Bırak beni.
Tamam biliyorum. Biliyorum tamam sakin ol. Gel dışarı çıkalım gel. Gel Nur.
Yanına bırakmayacağım Nazan.
Gel diyorum sana.
Yanına bırakmayacağım onu.
Gel. Gel.
Halamı öldürdü Yiğit. Halam onun yüzünden öldü.
Gel Nazan.
Halamı öldürdü.
Gel.
Onu onun yanına bırakmayacağım.